Merhabalar, Fonksiyonel Akademi'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde Fatek M P L C ile e, sıcaklık kontrolü için otomatik P I D işlemi yapacağız. Kullanacağımız fonksiyon doksan dokuz numaralı fonksiyondur. Dilerseniz kullandığımız modüle de bir göz atalım. Kullanacağımız modül M sıfır dört T C sıcaklık kontrol modülüdür. Termokupl modülüdür. Şuradan ayarları da görülmektedir. Bakınız, dört kanallı birinci kanalı kullanıyorum. Channel sıfır kullanıyorum. Ee, K tipi olarak seçtim. Sıcaklık birimi Celsius olarak P I D kontrol olacağını söyledim. Ee, burada çeşitli ayarlarımız mevcut. Dilerseniz ayarlayabilirsiniz. Şu an çok da gerek yok. Ee, kullanacağımız komuta gelelim şimdi. Komutumuz, dilerseniz şöyle yapalım. Dokümandan bir açıklamalarına bakalım. Şuradaki enable girişimiz fonksiyonun çalışabilmesi için aktif etmemiz gerekiyor. Update'ten e, e, kastımız yapılan değişiklikler, register içerisinde yazılan değişiklikleri yüklemek için. Burada otomatik manuel çalışmak için biti aktif ediyoruz. Bu da ısıtma mı soğutma mı olacağını belirliyoruz. Error ve alarm çıkışlarımız mevcut. Şurada ise I D'miz kullanılan modülün I D'si oluyor. Az önce göstermiştim. Şurada mesela modül I D'si sıfır. Modül I D'miz sıfır. Onu seçiyoruz. Channel hangi kanalı kullandık? dört kanal vardı. Birinci kanal olabilir, iki olabilir. Onu seçiyoruz. Start register'ımız buradaki proseste kullanılan e, ayarları yapmak için e, bir başlangıç register'ı. Buradaki kazançları ayarlamamız için gerekli register değeri. Oraya çıkışların başlangıç register'ı. Bu da working register'ımız. E, komut çalışırken ki durum, P I D işlemindeki durumları görüyoruz. Hata vesaire var mı diye. Burada açıklamalarına bakabilirsiniz dokümandan. Az önce bahsettiğimiz start register mesela bakınız. Burada e, cycle time'ını vesaire, start e, set value'muzu görüyoruz. Hedef, e, hedeflediğimiz e, değer gibi ayarları yapıyoruz. P R, K P, T I, T D yani integral türev zamanlarına giriyoruz. Bunları dokümandan inceleyebilirsiniz. Burada da P I D'nin genel olarak e, grafiğini göstermiş bulunmaktayız. E, dilerseniz çok kısaca bir P I D'ye değinelim. P I D neydi? Türev, integral ve oransal kontrolden oluşuyor idi. E, amacımız amacımız istenilen set noktasına, istenilen set noktasına çok kısa bir şekilde hatasız olarak varmak. Zaten P I D hata ile ilgilenen bir kontrol metodudur. Sürekli hatayı kontrol ederek en kısa sürede hedefe varmamızı amaçlıyoruz. Burası bizim başlangıç noktamız, yani present value, şu anki durumumuz. Burası set value, hedeflenen nokta. Şimdi bizim amacımız buraya çok kısa bir şekilde ulaşmak. Tabii oraya ulaşırken de e, hata yapmamak. Hata illaki olacak da çok kısa bir şekilde ulaşmak. Şimdi eğer e, türevi, e, bu arada türev, şunların da kısaca bir açıklamasını yapalım. Sistemde kullanılan e, P değeri, yani bu ne anlama gelir? Bu o anki hatayla ilgilenir. Şu an mesela buradayız ve hedef noktamız burası. Şu anki hatamız bu kadar fazla. Biraz ilerledik diyelim. Hatamız şu an bu kadar oldu. Hani anlık hatayla ilgilenir. İntegral ise tüm hatayla ilgilenir. Şu ana kadar olan mesela şuraya kadar geldiğini farz edelim. İntegral ise sürekli hatayla ilgilenir. E, türev ise hatanın değişim, hatanın değişim hızıyla ilgilenmektedir. Şimdi biz eğer bu orantı değerini çok kısa yaparsak anında ulaşır. Evet ama orayı geçer, bu şekilde salınımlar yapar. Bu istenmeyen bir durumdur. Eğer çok uzun yaparsak evet ulaşır ama salınım olmadan, ama çok uzun zaman geçer. Bu da istenmeyen bir durumdur. Bizim istediğimiz bunun bu şekilde hedefe ulaşıp çok az bir salınım yaparak tam oturması istenilen değere. Tabii burada da integral değerini de kullanarak e, anlık e, toplam hatayı da hesaplayarak değerleri girmek. Şunu da söyleyelim. İntegral sistemi yavaşlatır. Çünkü toplam hatayla ilgilendiği için artırırsak sistemi yavaşlatır. E, türev ise türev ise sistemi hızlandırır. E, bunlara şu an e, çok da gerek yok aslında. Biz çünkü auto P I D yapacağız. Tabii yine bilmenizde fayda var. Dilerseniz komutumuza gelelim. Komutumuzu buraya ekledim. E, şurada enable bitimizde e, parametre yükleme bitimiz, otomatik manuel. Şu ise ısıtmamız, soğutmamız. Şu an biz ısıtma olarak kullanacağımız için bunu aktif ettim. E, şurada da e, auto tuning için şu register'ı bir yapmamız gerekiyor. Şurada sistemin working register'dan bahsetmiştik. Şu anki durumunu gösteriyor. E, çalışıyor hata. Şurada bizim Y sıfır çıkış register'ımız oldu. Biz Y sıfırdan çıkış alıyoruz. Bir S S R takarak e, kettle e, üzerinde P I D kontrol yapıyoruz. Dilerseniz e, size e, göstermek isterim. Şöyle yapalım. Açalım. Burada bir kettle'ımız e, mevcut. Kettle'ımız içerisinde bir adet termokupl modülümüz. Direkt P L C'mize geliyor. P L C'mizin de Y sıfır çıkışıyla S S R üzerinden kontrol sağlıyoruz. Şimdi e, set değerimiz, bakın set değerimiz E, altı yüz olarak girilmiş, yani altmış nokta sıfır derece. Bu arada şunlardan da bahsedelim. Şuraya baş, e, yazdığımız e, R sıfır register, bakınız e, scan time'ı, e, set value, buradaki P M, P W M değeri vesaire. K P değerimiz, K P, T I D, e, T D, yani oransal integral türevi değerlerimiz burada girilmesi gerekmekte. E, diğerleri. Yani bu register'ları buraya tanımladığımızda da içerisindeki değerleri görüyoruz. Ve biz auto P I D yapacağımız için aslında şu anlar bunlarla çok ilgilenmeyeceğiz. Otomatik olarak ayarlamasını istiyoruz çünkü. Ben sadece şu an set değerimi altmış olarak girdim. Bir de şunu göstereyim. Şöyle buraya gelip Z tuşuna bastığınız zaman bakınız şuradan ayarlarınızı yapabilirsiniz. Bu az önce bahsettiğimiz R sıfırlar burada da mevcut. Ee, buradan scan time'ını ayarlıyoruz. sıfır nokta bir ile çarpılıyor. Set value'muz. Bakınız burada yine aynı şekilde P W M olarak Y sıfırı kullanacağız. İki tane e, yöntem var. E, bu manuel value, bu P W M otomatik olarak ayarlıyor. Bunları kullanabiliriz. Burada da diğer e, kazanç değerlerimiz mevcut. P I D değerlerimiz kullanacağız. Şimdi bunlar bu şekilde kalsın. Set değerimizi altmış derece olarak ayarlamıştık. Şimdi ben enable ediyorum. Sistemi enable ediyorum. Bakınız şu anki sıcaklık elli beş dereceydi. Bakınız Y sıfır çıkışı aktif oldu. Y sıfır çıkışı aktif oldu. Şu an şunu da açalım. Şu an burada da çıkış aktif oldu. Gösteriyor. Şöyle şuraya alalım. Yaklaşık evet, altmış derece. Bakın şu an ne oldu? altmışa ulaştığı için durdu. Çok az geçti. Şimdi o noktada tutmaya çalışıyor. Ee, şunu altmış beş yapalım hemen. altı yüz elli diyelim. altı yüz elli dedik. Tabii değeri yüklemek için şuradaki parametremizi, bitimizi aktif ediyoruz. Tamam. Şimdi bakın zaten yaklaşık olarak oraya geldiği için e, değiştirmedi. Bunu yetmiş yapalım. yetmiş derece olsun. Tabii şu an çok yakın olduğu için bakınız hemen çıkış verdi. Şu an yetmiş dereceye doğru gidiyor. Kettle'ımız çalıştı.
Evet, şu an yetmişe ulaştı. Ne oldu? Artık P W M çıkış olarak e, kapandı. Tekrar soğuduğunda e, ne olacak? E, o değere çıkacak. Şimdi bunu biraz daha artıralım. seksen derece diyelim. Tekrar şu bitimizi aktif edelim. Yükleyelim değişikliği. Evet, şimdi seksen derece olarak ayarladık. Çıkışımızı e, enable ettik fonksiyonumuzu. Şu an bakın yine çıkış vermeye başladı. seksen derece doğru ilerliyor. Şu an bakın yaklaşıyor. seksen derece oldu. Ne oldu? Artık P I D'mizi, çıkışımızı kapattı. Bu şekilde P I D ile kontrol işlemimizi de gerçekleştirmekteyiz. Tabii şu e, biti de aktif ettiğimizde e, burada move komutu da kullanabilirsiniz. Şu register'ı bir yaptığımızda auto P I D, auto tuning aktif oluyor. Onu aktif edeceğiz. Burada da durumunu görüyoruz. Şu an aktif olduğu görülmekte. İşlemimiz bitti. E, bu şekilde dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.